Velhasıl başımızdaki bu felaketi kendi çıkarına kullanmayacak dürüst bir tüccar ararız. Moğol'un nefesi ensemizde değil. Altını gümüş, gümüşü bakır etmeyecek, özü sözü bir bir Ademoğlu.
Allah şahidimdir. Konya'dan Konstantine'ye kadar gitmediğim çarşı pazar kalmadı. Hayvanlarınız besili, kilimleriniz de insanların gözünü gönlünü açacak kadar gösterişli.
Eyvallah.
<laughs> Dokumalarınız da saraylara layık. Kayılarla iş yapmak tüm tüccarların kârınadır beyim. İnşallah anlaşacağız. <laughs> Bunda hiç şüphem yoktur.
İnşallah.
Madem iki tarafın da gönlü var, o halde Bismillah deyip başlayalım hemen. Acıkmışsınızdır.
Alplerimiz de aşını aldı mı kocabaş?
Aldılar beyim.
Eyvallah. O vakit biz de başlayabiliriz. Haydi bismillah, afiyet olsun. Sen ahvali nasıl görürsün?
Gittiğim şehirlerden türlü türlü laflar gelir kulağıma beyim. Lakin nasıl bilmem, bu uğursuzların kışın da durmaya niyetleri yok galiba. Ne cami ne kilise dinlemeden her yeri yakıp yıkmaktadırlar beyim. Selçuklu tebaasını korumak için elinden geleni yapar. Bu soysuzların tek derdi ahaliyi bezdirip devlette savaşacak hal bırakmamak.
Noyan itine kemik yetiştiren ahalinin korkusuna mani olmalıyız. Onlara umut olmalıyız ki bu itler gelip kemiklerini alamasınlar. Moğol ordusunu doyuran tüccarın altına tamah etmesine engel olmak zorundayız. Olmalıyız ki altın alan elinin bizim tarafımızdan kesileceğini bilsin. Bundan gayrı savunmada kalacak, düşmanı bekleyecek vaktimiz yoktur. Noyan itine saldırıp onu bunaltacağız ki buralarda ordusunun barınamayacağını bilsin.
Ben gidip şu alplere bir bakayım beyim. Beyim.
Heh?
Gidip şu alplere bir bakayım dedim beyim.
Eyvallah.
Dolu dizgin yaklaşan tehlikeyi gör. Obamız hiç olmadığı kadar büyük bir tehdidin altında.
Bir tehdit var, haklısın. Ama o tehdit bizzat sensin kardeşim.